İsmet! Fatma teyze beni öldürecek. Hep sizden ötürü.
Hatice ablam da.
Öyle söyleme. Lazım onlardan önce yetişelim hele. Daha hızlı, daha hızlı koş.
Düğün hazırlıkları nasıl gidiyor kardeşim?
Şimdilik her şey yolunda.
Senin adına çok seviniyorum.
Sağ ol.
Mustafa, biz kardeşiz değil mi? Şey yani demek istediğim maddi manevi bir şey ihtiyaç...
Merak etme Dilaver, merak etme. İstanbul'dan tedarikli geldim. Ama gene de sağ ol. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Kaymakam Bey, az önce manastırdan bir telgraf aldık.
Evet.
Mazhar Paşa bizzat buraya geliyormuş.
Öyleyse hemen hazırlıklara başlayalım komutan.
Elbette efendim.
Baba.
Ne işin var burada senin Abdül? Seni görmek istemediğimi söylemiştim.
Baba ne olur beni dinleyin. Biliyorum. Beni bir evladınız olarak görmüyorsunuz. Ama ne olur bu söyleyeceklerime kulaklarınızı tıkamayın. İstanbul'da sizin aleyhinize çalışan insanlar var. Ne yazık ki Padişah Efendimiz'e hakkınızda türlü türlü dedikodular üretip sizi gözden düşürmeye çalışan insanlar var. İstanbul'da kendi kulaklarımla işittim. Özellikle Sadrazam Halil Rıfat Paşa kendi eniştesi Hüseyin Hüsnü Paşa'yı manastıra vali olarak atayabilmesi için bu dedikoduların kulaktan kulağa dolaşmasına izin verip fırsat buldukça Padişah Efendimiz'e aleyhinizde konuşuyormuş. Biliyorum, gözünüzde değersiz bir varlığım. Hatalarım oldu. Bir evladın yapmaması gereken şeyler yaptım. Ama ben sizin evladınızım baba. Et tırnaktan ayrılır mı? Padişah Efendimizin gözünde sizi küçük düşürebilmek için buraya kendi adamlarını müfettiş olarak gönderecekler. Amaçları sizi, koskoca Manastır valisi Mazhar Paşa'yı gözden düşürebilmek.
Evet. Gözünüzde değersiz bir varlığım. Ama ben sizin evladınızım baba. Ve bir evlat olarak vazifem bunları size anlatmaktır. Yalvarırım kendinizi koruyun baba.
Koşun. Yürü. Yukarı.
Namık! Biz geldik.
Ee, bakın bakalım ne aldık. Yardım mı edeceksin? Bu çok ağır, sen al bunu.
Oh. Bak Osman kimler gelmiş.
Eh oğlum. Ne yaptınız Namık?
Hiçbir şey yapmadık. Kızçılar çok gürültü yapıyorsunuz. Uyandırırsınız Osman'ı. Osman ne kadar tatlı bir çocuk. Osman ne kadar tatlı. Neler yaptık.
Aferin aferin iyi bakmış ha. Aferin aferin. Hadi.
Dede.
Oo, o, o siz geldiniz mi be mor?
Geldik dede.
Ne yaptınız Zarifecik'le dede?
Ne yapalım? Bütün gün uyuduk.
Açtık değil mi hepsini paketlerin?
Açtık sayılır.
Ne kadar az şey almışsınız Fatma.
Hı?
Lazım idi daha çok şey alasınız.
Değil mi?
Ya.
Ee, baba ben anama dedim lazım değil bu alalım. Anam dedi hepsi lazım olur dedi. Aldık.
Ne öyle vardı. Bak burada neler var. De bardaklar var, kahve takımı var. De gördün mü? Kepçeler var. De hepsi lazım bunların ev için.
De, Fatma yenge. Nereden aldınız bunları?
Onları Halil Efendi'nin dükkanından aldık Mustafa.
Halil Efendi. Ee, peki bunları?
Bunlar Rasim Usta'dan.
Ha, Rasim Usta.
Hı.
Kahven yanındaki dükkan.
Hı.
İyi de nasıl ödediniz bunların parasını?
Ramiz.
Efendim?
Hiçbir şey ödemedik biliyor musun?
Niçin?
<laughs> Hepsini sütçünün defterine yazdırdık. <laughs>
Gene mi? <laughs> Gene mi Fatma?
Ne? Öyle oldu Ramiz Efendi.
E, yazdır yazdır sonra koş Ramiz koş koş. Koş Ramiz koş.
Heh, bu bizde adet oldu.
Hatice. Başka nereden aldınız?
Onları da Yusuf Efendi'nin dükkanından aldık Mustafa. Sağ olsun aydan aya ödeyeceğiz değil mi ana?
Ramiz Efendi, sen hallettin mi ne lazım idi yapasın?
Hallettim hallettim. Ee, davulcuyu hallettim.
Ya.
Zurnacıyı da hallettim. Sonra berberi hallettim. Mustafa berbere. Hani e, düşünelim demiştim. O kabazı da hallettim.
Aferin, aferin.
Of!
Hoş geldin Hasan.
Hatice'm ben öldüm bittim, al bunları.
Bunları da mı e, yazdırdın?
E, öyle, öyle.
Yaz.
Hasan, ne oldu bitirdin mi yapısını?
Yok Fatma Ana, bitmedi. Haydi yardım edin de hep beraber bitirelim.
Hı.
Enişte kusura bakma seni de çok yorduk.
Sen nasıl konuşuyorsun be kız kardeş? Gelin oluyorsun kolay mı? Herkes ne lazım ise yapacak.
Te aferin, ne söyledin tam da güzel söyledin, aferin Hatice.
Haydi kaldırın bunları, tete onları yapacağız.
E, haydi. Görüyor musun nasıl yetiştirmişim? Aferin.
Eline sağlık Zarife.
Afiyet olsun. Hmm.
Alex abi,
Efendim canım.
ben yarın kına gecesine gidebilir miyim?
Ne gecesi?
Kına gecesine. Bugün kırdaki kızçılar çığırdı. Ablaları evleniyormuş.
Kırda oynadığın kızçeler mi çağırdı? Ya sen hep yanımda uyudun be toruncuğum. E, sanayım ki rüyasında görmüştür.
Ben uyumadım ki. Dede hep sen uyudun.
Sen bugün kırda mıydın Zarife?
Evet. Orada iki kızçayla tanıştım. Benden büyükler, saçları sarı sarı.
O kızçaların adı Emine Pembe mi?
Emine ile Pembe evet. Ablaları evleniyormuş. Biz de gidebilir miyiz Zarife abla?